Ee, Sibel'cim, e, canım benim, her projemizde, her yardımda e, seve seve koşturuyorsun. Allah razı olsun.
Ne demek? Allah hepimizden razı olsun.
E, size çok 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 versin. Bu da Ececiğimiz, kuzucuğumuz. E, Sibel'in eşi. Valla e, size de çok teşekkür ediyorum. Sibel'i biz çok yoruyoruz. E, mutlaka aile düzenini de e, bir şekilde bozuyoruzdur ama hakkınızı helal edin. Buraya kadar da yoruldunuz. Allah razı olsun. E, karı koca bu işi böyle yapanlara da ayrı takdir ediyorum. Bunu hep söylüyorum.
Öncelikle ben bir şey göstermek istiyorum.
Bunlar hı hı.
Çok önemli bence.
Gel bakalım. Bakalım.
Yani insanların hani ilk yardımla ilgili ne demek ne demek kesin.
Sibel çok uğraşıyorsun. Vallahi teşekkür ediyorum canım. Hı hı.
İlk yardımla ilgili alması gereken şeyleri bilsinler diye.
İlk yardımla ilgili. Açın. Evet. Çok güzel. İlk yardım için ne alacağız diyen arkadaşlara önce görsel. Batikon. Batikar demiş. Yine aynı bunlar çözelti.
Kesinlikle gazlı, gazlı bez.
Hı hı. Gazlı bezimiz var. Batikonu.
Em, krem.
Yar ne kremi?
Antibiyotikli krem.
Ay Ececiğim anlatsın bize. Ececiğim anlatsın. Aferin benim kızıma. Başka ne kızım?
Antibiyotikli krem.
Antibiyotikli krem.
Güzel.
E, yara bandı.
Yara bandı bunlar.
Harika.
Bunlar ne Ece?
Sargı bezi Plaster.
Flaster.
Plaster.
Evet.
E, yara bandı.
Evet.
Batik var.
Batikon.
Evet.
Ve gazlı bez.
Ve gaz bez.
Çok önemli.
Çok önemli. Evet. Ee, ilk yardım malzemesi battaniye, e, bisküvi süt diyoruz.
Kesinlikle.
Bir de kumaş ihtiyacımız var acil şekilde. Sibel'cim tekstille ilgilenen e, tanıdıklarımız varsa onlardan da bol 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 e, kumaş talep edelim. Bisküvilerimiz var. Şöyle buradan çekeyim arkadaşım. Ben, ben bir dakika. Hop, o kadar güzel şeyler gelmiş ki. Kadın petlerimiz var.
Evet. Kadın peti.
Çok güzel. E, makarnalar, bisküviler var.
Bisküviler, makarnalar.
Burada battaniyeler var. İyice hurçlamış arkadaşım. Süt var yine burada. Burada yine bisküvi var.
Evet. Bisküvilerimiz.
Peçeteler var. Hiç indirme, hiç indirme.
Hı hı.
Bir daha onu çünkü taşıyacağız.
Burada da tekstil bebek kıyafetlerimiz.
Bebek kıyafetleri bakın kullanılmamış arkadaşlar, tertemiz.
Evet. Evet, hepsi. Hı hı.
Kullanılmamış. Bu şeyde battaniye.
Bezler yine aynı şekilde. Burada sadece battaniyeler var.
Çok güzel, çok güzel.
Hepsi tertemiz.
Tertemiz, tertemiz. Orada ne var?
Bunlar da aynı şekilde yine bebek kıyafetleri.
Hı hı.
Ya onların çok ihtiyacının olacağını düşündüğüm yine yepyeni alt, üst takımlar.
Evet. Evet. Çok güzel. Çok, oo, çok güzel.
İçinde yine aynı şekilde tertemiz kazaklar.
Harika. Harika. Canım benim, çok teşekkür ediyorum. Hakkını helal et. Allah size daha çok versin.
İnşallah.
Ee, gerçekten çok işimi gördün. Getiremeyen götüremeyen insanlarla da irtibatı sen kurdun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, bilinçli anneler, bilinçli annelere hiç bakamadım, dönemedim.
Her zaman söylüyorum.
Ee, hep takip ettin, cevap yazdın. Ee, ayrıca emeğin var. Ee, çok teşekkür ederim. Çok seviyorum seni. Ee, Allah razı olsun senden. Çok sağ ol.
Ee, Özlüce civarında oturan, işte Nilüfer tarafında oturan herkesten yine bana ulaşsınlar. Ee, yardımlarını getiremeyenlerin yardımlarını yine getireceğim. Ya bana da getirebilirler, ben de gidip alabilirim aracı olmayanlardan. Bunu da bir kez duyuralım.
Tamam canım. Çok teşekkür ederim.
Ee, kendi listemi de söylüyorum. beş yüz tane arkadaşım var fakat bana üç beş tane dönen oldu. O konuya da ayrıca üzülüyorum. Ee, lütfen e, benim yardım çağrılarıma biraz daha fazla ilgi gösterin.
<laughs> Sağ ol canım.